Günaydın. Bugün e, Anadolu yakasındayız. E, Ümraniye, e, Ataşehir Göztepe hattında deneme sürüşü yapacağız. E, sıfırdan aldığımız metro hattında yüzde seksenlere geldik ve deneme sürüşünü yapıyoruz. Önemli bir hat. Finans merkezinden geçiyor. Daha sonra Ataşehir'de bütünleşik sağlık merkezimizi açıyoruz. E, Kayış Dağı'nda teknoloji ve girişimcilik merkezimizi açıyoruz metro durağında. E, ve yine Ataşehir için önemli bir merkez olacak. Metro ile de herkesin ulaşabileceği Dudullu Bostancı hattı üzerinde Kayış Dağı durağında muhteşem bir yere açıyoruz. E, ardından on altı otuzda da Ümraniye'de vatandaşlarımızla harika bir cadde yaptık. Alemdağ'da buluşacağız. E, bütün hemşerilerimi e, Alemdağ, e, Alemdağ Caddesi'ne, Ümraniye'ye bekliyorum. E, güzel bir Ramazan günü olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Görüşürüz.